Ya arabanın aküsü nasıl bitti ya? Annemin bizi organik yumurta al diye gönderdiği yere bak. Dinozor yumurtası bile vardır burada.
Söylenme Hüseyin. Bir ana organik yumurta istiyorsa evladının görevi onu almaktır.
Vallahi sağ ol Bahadır Efendi. Seni de orada apartmandaki onca işin arasında beni buraya getirdin. Sen olmasan hayatta bulamazdım burayı. Ayı sesi mi o?
Sakin ol Hüseyin. Ben kapıcı insanım. Ayıdan anlarım. Sen çabuk yardım çağır. Ben gidip ayının yerini tespit edeyim.
Ana, ah anne ya, başımı açtığın işlere bak.
Ay kız, ne iyi ettik de dışarı çıktık. Hüseyin'imin mahallesi çok güzeldir. Yiyelim yemeğimizi. Oh, havada mis, buralarda mis. Oh!
Hüseyin'e ayıp olmadı değil mi Sinem? Bütün hafta sonunu yedik çocuğun.
Afiyet olsun Aysel. Ne olacak bir hafta sonunda anasını ayırsın? Keyfine geziyor çocuk. Kız, ne güzel melodi çalıyor öyle telefondan. Ben de çok seviyorum. Duyunca oynayasım geliyor.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Oynayak biraz.
Ya anne bir kere de aç şu telefonu hadi ya.
Kız hadi aç da megafondan duyak Hüseyin'i.
Ay dur dur açıyorum. Alo kuzum.
Alo anne, babam yanında mı?
Kapa çocuk. İnsan bir ilk önce anne nasılsın diye sorar.
Ya anneciğim, kırk beş dakika önce beraberdik ya.
Olabilir. Kaç yaşında insanım ben. Bana bir şey olsa annem keşke burada olsa da hal hatır sorsam dersin. Yok babam balığa gitti.
Hüseyin, ben de kırk beş dakika önce vedalaştığın Aysel teyzen. Nasılsın görüşmeyeli?
Hüseyin aldın mı yumurtaları organik?
Yok Mehtap teyze, alamadım. Araba yolda kaldı, ormandayız. Anne, beni gelip alman lazım, bak ormandayım. Tarif ediyorum.
Dur oğlum dur. Tarif etmene gerek yok. Her zaman mangal yaptığımız yer.
Hüseyin, biraz darbe aldım. Ama sorun etmeden.
Hüseyin, biraz darbe aldım. Ama sorun etmeden ayı oyalamaya devam ediyorum. Geliyor mu ya?
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Ayıcık. Çok başarılı bir kostüm olmuş. Şimdi biraz daha inandırıcı olmanızı isteyeceğim. Yani ayı da biraz daha aktif olması lazım. Darbe alıyorsun. İyice panik olun. Sen de Berat Efe de, tamam mı?
Yaparız şaka.
<laughs> Güzel, iyi anlaşıyorsunuz. Hadi bakalım.
Hüseyin, biraz darbe aldım. Ama sorun etmeden ayı... Hüseyin, biraz da... Hüseyin, biraz darbe aldım. Ama sorun etmeden ayı oyalamaya devam ediyorum. Geliyor mu yardım?
Ee, çıkacaklar şimdi Bahadır Efendi. Biraz daha zaman ver.
Tamam. O iş bende. Aydadır he.
Anne, burada işler çok karışık. Hemen babamın arabasına atlayıp gelmen lazım.
Ne? Sinem'i getirecek? Onun kullandığı tek araba pazar arabası be. Bu arada ben Aysel teyze.
Hüseyin. Ben araba kullanamam Hüseyin. Gerçi ben gençken ehliyetimi almıştım.
Kız!
Ama...
Senin gençliğinde daha araba icat edilmemişti. Ne ara aldın sen ehliyeti? <laughs>
Mamut görmüş kadın bana laf söylüyor. Hüseyin. Hüseyin sen tarif et, ben gelir seni alırım kuzum.
Tamam anne, şimdi binin arabaya.
Ön koltuk benim.
Hüseyin oturduk kuzum.
Anne sen koltuğu önce bir kendine göre ayarla.
Bunun yüzünü falan komple değiştirmemiz lazım. Bu koltuğun rengi bana gitmez.
Bence yeşil berjer koltuk al. Çok yakışır bu arabanın rengiyle.
Bak bak şuralara da dantel tam olur.
Çek pençeni çek. Arkadaşım acıyor ya.
Anam. Ya anne, arabaya oturma odası muamelesi yapmayı bırakın ya. Bahadır Efendi burada ayının ağzında. Sizin derdinize bakın, ayıp ama ya.
Bağırma anana! Ananı ben senin! Yedi buçuk saatte doğurdum seni. Üç sene, üç sene altını temizleyen insanlar böyle konuşamazsın sen!
Tamam anne ya, özür dilerim. Heh, şimdi çalıştırın arabayı.
Çalıştı Hüseyin.
Heh, iyi. Şimdi biraz motoru ısıt.
Al al kız, kaportayı açıp bununla ısıt.
Anne ne yaptınız? Isıttınız mı motoru?
Dur çocuğum dur. Aysel teyzen şimdi arabadan in de ısıtacak.
Çakmakla zor olur Hüseyin. Koca motor. Keşke küçük tüpümüz olsaydı. Bu arada ben Aysel teyze.
Aysel teyze, anne. Ne çakma ne küçük tüpü. Bak sakın arabayı patlatacaksınız. Sakın. Ya ben ona mı dedim? Arabayı çalıştırın az bekleyin motoru ısıtın dedim.
He. Kalk kız oradan kalk. Ya ben zaten şaka olsun diye söylemiştim.
Ne şakası ya? Biz burada ıssız ormanda kalmışız. Siz şaka diyorsunuz ya.
Ne olmuş? Mizah da mı yapmayalım? Ana diye hep ciddi mi olalım? Mizah senin tek elinde mi?
Tamam anne yap. İstediğini yapın. Kalkın hadi kalkın.
Tam kalkamıyoruz Hüseyin. Başımız tavana çarpıyor. Bu sorunu tespit eden ben Aysel teyze.
Ya öyle değil. Arabayı kaldırın. Anne, debriyaja bas. Vitesi attır.
Al Aysel, at şunu. Vitesi attırdım Hüseyin.
Vitesi bana attırdı Hüseyin. Bu arada ben Aysel teyze.
Sokağa atmasa mıydık? Bir ihtiyacı olanı verirdik. He Hüseyin?
Ya öyle değil. Aysel teyze sok o vitesi yerine. Anne, şimdi debriyaja bas. Vitesi bire at. Ayağını yavaşça çekerek gaza bas. Hareket ettirin arabayı, gözünü seveyim ya.
Hüseyin, hareket ettik, gidiyoruz. Kızlar alkışlıyoruz.
Çak çak çak.
Aa,
Tam yok.
Ya anne önüne bak. Tuhaf tuhaf hareketler yapma.
Tamam tamam, yolun ortasından gidiyoruz.
Ya anneciğim niye yolun, niye yolun ortasından gidiyorsun? Bir şerite geçsene.
Kızlar hangi şeride geçelim?
Sağa geç, daha havası alalım. Bu arada ben Aysel teyze.
Sola geç. Solda da deniz var.
Sağ.
Sol.
Ya anne bir karar verin bak başınız belaya girecek.
B K M otuz dört. Sağ çek, sağ çek.
Al işte sağ sol derken polis geldi. Sağ çek anne ya.
İyi günler hanımlar. Vallahi bir sağ bir sol yaptınız. Şüpheli duruyor. Maalesef test yapmamız gerekiyor.
Ne testi kız o ne ya?
Üfleyelim lütfen.
Peki hadi Aysel.
Ne yapıyorsunuz teyzeler?
E okuduk üflüyoruz işte.
Ne istiyorsun oğlum sen?
Yahu efendim ölçüm için üfleyin.
He onun için üfleyelim.
Buyurun. Hmm, temiz, temiz. Şimdi bir de arabanın durumuna bakmamız lazım. Sigorta evraklarını görebilir miyim?
Ben Bağkurluyum, bu ikisi S S K'lı yavrum. Hangimiz verelim evrakı?
Ya yok teyze onu demiyorum. Arabanın evraklarını soruyorum. Muayene var mı mesela?
Allah muayene dede. Oğlum geceleri şura çok ağrıyor. Sırtlarım çok ağrıyor.
O da bir şey mi? Benim böyle bacağımdan başlayıp omzuma çıkan, sonra tekrar bacağıma dönen bir ağrı var.
O da bir şey mi? Benim vücudum yok, ağrım var.
Ya teyze size laf anlatmak, malzemesiz dağa tırmanmaktan daha zor resmen. Ya siz gidin ya. Yalvarırım gidin ya. Hatta gidin ya.
Hey, hey, hey! Hüseyin, sen kaç kurtar kendini. Ben onu halayla bir süre daha oyalarım. Geri dönemezsem siparişleri sen al Hüseyin. Apartman şakaya gelmez. Dey, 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 dey. Dey, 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 dey. Hemen hallediyorum abi. Ya anne hadi ya.
Alo.
Alo anne. Burada Durumlar çok karışık. Ne yaptınız? Kurtuldunuz mu polisten?
Her şeyi hallettik Hüseyin. Hüseyin, Sarıyer'e varmak üzereyiz.
Ya anne ne Sarıyer'i? Ben Polonezköy'deyim.
Aa!
Ya arabanın aküsü de bitecek zamanı buldu ya.
Arabanın aküsü mü bitmiş? Biz dün bütün gün teypten mezeke çaldık ama hiç bitmedi ayol.
Buyur. Siz bitirmişsiniz aküyü. Ya hem siz niye sürekli oynuyorsunuz ya?
Anayız biz, oynayamaz mıyız? Hem arabanın aküsü bitmişse bagajda yenisi var, onu tak.
Yenisi mi var? Ne zaman aldınız?
Bizim markette indirim vardı, aldım. Ayrıca kış lastiği, yedek zincir, bir de ilk yardım çantası aldık. Hepsi dokuz doksana Hüseyin. Bu arada ben Aysel teyze.
Aslansın Aysel teyzem, aslansın. Neyse hadi ben gideyim. Bahadır Efendi! Bahadır Efendi! Bahadır Efendi?
Panik yapmana gerek yok Hüseyin. En büyük dostluklar kavgayla başlar. Ayı kardeşi fikirlerimiz uyuştu. Sabah servise, akşam çöpe çıkacak. Gerisi bende. Hatta aynı evde yaşamayı düşünüyoruz.
Bunu sorgulayamayacağım. Neyse hadi binelim. Ayı kardeş sen de.
Sen çömersin, arkaya otur.
Şu takalım.
Ay kız, araba kullanması da ne güzelmiş.
Geceleri,
İnsan kendini hoş hissediyor.
geceleri mi aksak kız?
Ay çok heyecanlı, nereye akıyoruz?
Bir çılgınlık yapalım mı?
Yapalım.
O zaman duble büyük çekirdek alıp Çengelköy sahile iniyoruz. Sıkı tutunun.
Ya Sinem ya, nereden aklına geliyor böyle çılgın fikirler? Az değilsin ha.
Bekle bizi Çengelköy. Bu arada ben Aysel teyzeniz.
Aa, kızlar araba hareket etmiyor. Hüseyin'i mi arasak?
Yok kız, çocuk daha yumurta bulacak da gelecek. Yürüyün, bir yerlerden yardım buluruz şimdi.
Siz hayırdır birader?
E, eve gidiyoruz.
Üstüme zimmetli ayıyla siz eve mi gidiyorsunuz? Bu ayı bu ormanda kalmak zorunda dostum. Bir problem mi var?
<laughs> Hoş geldin Kıvanç.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Merhaba.
Nasıl burada misafir olmak oyuncularımızla?
Bence müthiş. Müthiş, hiç yabancılamadım. Ben bu arkadaşı tanıyorum.
<laughs> Süperler. Evet tabii <laughs> eminim tanışmışsınızdır.
Aynen.
Ee, işte bu yüzden ayı biraz daha olaylara dahil olman lazım, tamam mı? Ee, çünkü seninle ilgili bir karar veriliyor. Tamam?
Bu bayağı her şeyin farkında ha.
Tamamsa bir ses ver. Tamam. <laughs> Anlaştık.
Aynen, haklısın.
Evet. <laughs> Ayı alkış aldı.
Teşekkürler.
Ee, bir de şapkayı çıkarabilir miyiz?
Tabii.
Şimdi daha bir ciddiye alsınlar. Evet.
Şöyle diyorsun.
Hazır mısınız?
Evet.
Buyurun.
Benim üstüme zimmetli ayıyla nereye gidiyorsunuz acaba? Bu ayı bu ormanda kalmak zorunda dostum. Bir problem mi var?
Ağzını topla arkadaşım. Sen benim ev arkadaşımdan eşya gibi bahsedemezsin.
Ev arkadaşım.
Bak, bak. Küstü çocuk.
Ya neye küstü? O ayı, ayı, o ayı. Ya sen, bak sana bir şey diyeceğim. Doğal ortam diye bir şey var. Sen acaba bu ayıyı evinde kış uykusuna kanepende mi yatıracaksın? Ya senin mağaran mı var acaba?
E, benim ev kot altı. Mağara sayılır.
Çok mantıklı. İkna oldum. Buyurun gidebilirsiniz. Vallahi senin bıkıldağını tıktırırım ha. Senin o bıkıldağını alırım buraya tıktırırım ben senin bıkıldağını. Bir de git bana dokunma bak. Lütfen. Bir de ayıyı almış gitmeye çalış. Ay sen geç böyle. Seninle sonra konuşacağız. Bunu senin mağaranda tartışacağız.
Aman, aman.
Lütfen bir dakika aramızda bir şey konuşuyoruz.
Am,
Biz isim verir misin? Bakın biz isim verir misin? Ayağın aramıza girmez misin?
ama,
Bir dakika bir şey konuş. Sakın ha bana cevap verme. Sakın cevap verme. İnsanların önünde bu kadar adamın önünde benimle tartışma. Tamam. Lütfen.
ama, aman ormancı, canım ormancı. Bak, benim kapıcı olduğum siteye bir güvenlik görevlisi arıyorlar. Gelip sen de orada çalış. Hem ayıyı da yalnız bırakmamış olursun.
Hı. Yani birlikte mi yaşayacağız biz peki?
Evet, bizimle yaşarsın hem.
Şimdi ayı, sen, ben aynı evde.
Ben.
Bir hayalim daha gerçek oldu. Gerçekten küçüklüğümden beri hep düşünürdüm. Böyle kırlı bir ayıyla, hiç tanımadığım bir kapıcıyla bir evde baş başa yaşamak isterdim.
Abi ciddi mi ya?
Ya siz bu kafaya nasıl geldiniz ya?
Maşallah, maşallah bakıyorum sizin kafalar pırıl pırıl nasıl olmuş acaba?
Tamam o zaman bir de ayıya soralım.
Ne yapalım?
Ayıya soralım.
Şimdi ben e, doğru mu anladım onu bir teyit edeyim istiyorum da... E, ayıya biz soracağız. Ayı düşünecek, anlayacak ve cevap verecek, öyle mi?
Aynen öyle.
Ya bu skeci La Fontaine mi yazdı la? Fontaine? Ha? Kim yazdı bu skeci? Söyle, kim yazdı bu skeci?
Bilmiyorum.
Ha öyle kalırsın işte. Allah Allah. Neydi? Ben unuttum.
Vay arkadaş, adam gerçekten ayıyı evcilleştirmiş yani.
Evet. Ya inanılmaz bir şey Ezo.
E inanama.
Ya yapma. <laughs> Ya inanılmaz bir şey ya. Adam gerçekten ayıyı evcilleştirmiş arkadaş ya.
Evet, bak.
Peki tamam dur dur. O çocuğu yere bırak dostum. Zarar gelsin istemiyorum. Bir dakika benim ayıya sormam gereken bir şey var. Şimdi sen onunla arkadaşsın ya. Ee, ayı sen bu arkadaştan eve çıkmak istiyor musun? Görüyor musun? Bildiğin ayıyı evcilleştirmiş. Daha bunun ötesi yok. Tamam bunlar artık ev arkadaşı. Bunlar ölene kadar kanka yani bunlar.
Sağ ol orman dostu ve koruyucusu.
Ben ondan ürküyorum ama lütfen biraz şey yapmazsak.
Sağ ol orman dostu ve koruyucusu.
Sağ ol, ne demek, sen de sağ ol. Teşekkür ederim. Küçük adam. Seninle sarılmayı düşünmüyorum, hayır.
Yürü ayı, gidip mağarada kalan eşyalarını alalım.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Ya abi bana da bir tavuk lazım da.
Senin ev kaç oda kaç salon?
Yok abi bu ortaklık için değil. Yani bana organik yumurta lazım da onun için.
Ha sen onu diyorsun onu. İyi o bizim Hıdır'a sorarız onu ya.
Hıdık.
Hıdık değil, Hıdır, Hıdır.
Ha Hıdır.
Ha.
Tanıyoruz mu abi?
Vallahi bilmiyorum tanıyor mu ama benim tavuğum.
Şimdi tavukla mı konuşacağız?
Ne oldu bebişim? Hayır ne oldu? Az önce senin arkadaşın pitene ayıyla eve çıktı, eve eve. Sen ona şaşırmıyorsun da tavuğuma mı, benim Hıdır'ıma mı şaşırıyorsun acaba? Acaba?
Tamam abi. Ben o zaman bir Hıdır'a sorayım. Yumurtası var mıymış?
Bir sor bakalım.
Bak bak.
Neye bakayım?
Bana bak.
Bakıyorum.
Görüyor musun? Ayı da eve çıktı. Ben hala annemle yaşıyorum. Nasıl olacak o işler? Ya ayı gitti, ayı. Ben bunu müdürüme nasıl rapor edeceğim acaba?
Burada huzur, iç barış ve benlik denizinde kendini bulacaksın Bilal.
Ya ben kendimi Fethiye Ölüdeniz'de bulmak istiyorum. Anam sivrisinek. Ne işimiz var bizim dağda ya? kırk yılın başı bir tatile çıktık. Sinir oldum.
Öf Bilal, işte bu yüzden yoga kampında olman gerekiyor. Oldukça sinirli ve gerginsin. Negatif enerjini atıp çakralarını açman lazım.
Benim gömleğimi açmam lazım kuzum ya. Benim kızgın kumlara yatıp her yanımı kuma bulayıp sonra da denize girip boy vermem lazım boy.
Bu boyun neresini vereceksin Bilal? Çocuk havuzunda boğulan adamsın sen.